Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Sizleri de bekletmeden hemen sormak istiyorum. Güncelinde neler varmış, nelerle ilgileniyormuş? Şöyle bir bakalım, önce günceline bakalım arkadaşlar. Evet, bakın burada e, açılıma sizlerde e, rezone olabilmek için beğenmeyi unutmayın. Evet, günceline baktığımız zaman da e, arkadaşlar burada özellikle aklınızdaki insanın e, pozitif zamanlar geçirdiğini söylüyor. Yani yakın arkadaşlar olsun, aile üyeleri olsun, ona birazcık daha enerji verecek insanlarla olduğunu söyledi bize burada. Ve hayatında beklediği bir konu varmış. Yani çaba gösterdiği, bu zamana kadar beklediği, bu zamana kadar emek gösterdiği. Bu kiminiz için iş bağlantısı olabileceği gibi, kiminiz için de resmi bir taraftan gelen, özellikle bir kadın tarafından hani sosyal olarak beklenen bir haber, bir türlü gelmeyen anlaşma gibi. Bununla ilgili bir geri dönüş almış. Bu yüzden gerçekten çok iyi hissediyor kendisini. Daha pozitif, daha sıcak anlar yaşadığını, hayatında kendini aslında mutlu hissettiğini söylüyor. Böyle hayatına baktığımız zaman da çok depresif bir ruh hali yok. Elinden geldiğince hayatını götürmeye çalışan da bir insan var. Bakın burada bir kadersel enerji içerisinde, yani hayat onun için biraz da kadersel akıyor. Olduğundan ziyade kadersel enerjiler de olduğunu burada görüyoruz. Yani kadersellikten bahsettiğim şey şu: tesadüflü e, olaylar yaşıyor. Mesela hiç aklında yokken başka bir olay oluyor. Çok beklenmeyen olaylar, enerjiler. Hayatında böyle daha önce bakmadığı bir gözle bakma imkanı tanıyor. Ve özellikle çocuğu varsa bu aralar çok ilgilendiğini söylüyor. Ya da aile üyelerinde, yani kuzeni olabilir, yeğeni olabilir, çocuklara dair bir ilgi ya da onlarla ilgili bir yardımlaşma enerjisi içerisinde olduğunu söylüyor.
Bakın burada e, sizde düşündüğünü söylüyor aslında gündeminde. Artık e, çünkü biz ona karşı bağımsız olmuşuz. Yani sana ihtiyacımız yok gibi davranıyoruz ve şöyle bir şey var, e, sınırlar çizmişiz ve bu insan sizi o, o şekilde düşünüyor. Çok kararlı duruyor. Aramızda kadersel bir bağ olduğunu da düşünürdüm. Yani hani e, işler de tersine dönüyor çünkü hani siz dayanamıyorsunuz, ona gidiyorsunuz ya da bir işaret bırakıyorsunuz, enerjinizi hissediyor, e, bir şey oluyor. Ama artık sizi çok kararlı ve bağımsız gördüğünü söylüyor hayatında. Bakın bu arada e, tanıdığı bir insan özellikle ya da yakını, arkadaşı, eş dost gibi bir vedalaşma olmuş. Bir yere uğurlamış olabilir ya da bir ayrılma durumu ya da bir hasret giderme, işte bir yakınlaşma zamanı ya da bir uzaklaşmaya doğru yaşadıklarını söylüyor. Hayatındaki e, konuları dengeye koymaya çalışıyor ama e, hani bir yere koyuyor, bir yer arkasından geliyor. Özellikle dengeye koymak istediğini söylüyor. Bakın burada sizi gerçekten e, düşündüğünü söylüyor. Özellikle gece vakitleri aklına çok sık geliyorsunuz ve sizinle alakalı konuları çünkü en sona ertelemiş bu insan. Yani en sondasınız bu insan için, hani bir şey yapabilme konusunda e, zamana bırakıyor ve bir acele göstermiyor çünkü. Ve burada siz de düşündüğünü ama zamana bıraktığını söylüyor. Ha, çünkü bu insan biraz inzivaya çekilmiş, e, sessizleşmiş, kendine yönelmiş. Bakın bu insanın siz uyandırmak için de çok şey yapmışsınız. E, gözünü açmak için ya da belki enerjinize, sözlerinize hani bunu istemişsiniz. Biraz gözü açılsın ama e, bu insan e, hep baktığı noktaya bakmış. Hep aynı fikirler, aynı yapı ve bu sizi artık hani bir yormaya doğru gitmiş. Ama bu insan da şunu düşünüyor şimdi, diyor ki ben diyor bir kendimi inzivaya aldım. Bu aralar biraz rahatsız olabilir. Sağlık hafif sağlık sıkıntıları çekiyor olabilir ya da kendini biraz hasta gibi hissediyor, yatıyor olabilir ama e, burada diyor ki işte ben diyor senin bana verdiklerini göremedim. Dinlenmeye aldım. Şimdi merak ediyorum diyor. Acaba hayatında biri var mı? Burada birinin olabileceğini düşünüyor arkadaşlar. Yani bir rakibi olabilir mi diye bir düşünüyor. Çünkü e, özellikle şok edici e, durum olmuş gözüküyor bu insanla ilgili. Yeni bir başlangıç. Ya şimdi bu insan size karşı çok bağımsızım, ben de özgürüm ya da hayatıma bakıyorum izlenimi veriyor ama arkada böyle değil diyor. Hani bu ayrılığın e, yıkımıyla ya da bu uzaklaşmanın yıkımıyla o da bunu hissetti diyor. Ya da hissedecek diyor. Ya da şöyle bir şey var. Gerçekten hayatınıza birini almış olabilirsiniz. Şok edici bir şekilde öğrenmiş olabilir. Ya da böyle bir imaj sergiliyor olabilirsiniz. E, çünkü burada bunu söylüyor. Bakalım sizinle alakalı neler düşünüyor.
Aklındaki insan <clears throat> seninle alakalı şu anda ne düşünüyor? Bakın burada şöyle bir enerji geldi. Sizi çok böyle aslında sabırlı bir insan olarak nitelendirdiğini söylüyor burada. Ona göre daha ciddi ilişkiye yakışan bir insansınız ya da hani ciddi ilişki bir beklentiye isteyecek bir insansınız ve burada diyor ki sizinle ilgili e, anahtarlar artık onun elinde. Yani bu kader sizin elinizde. Ve e, bu noktada onu artık beklediğinizi, çok içe çekildiğinizi ve sabır ettiğinizi söylüyor. <clears throat> Burada biz e, spiritüel bir insan da olabiliriz arkadaşlar. Yani psikoloji alanında olabiliriz. Tarot alanı, astroloji gibi bunlarla ilgileniyor olabiliriz. İlgilendiğimizi hissettiriyor olabiliriz ya da kendimizin böyle bir gizemli ya sezgileri kuvvetli olduğu bir alan vardır. Bunu hissediyordur. Ama sizi daha böyle artık e, sabırlı ve ona hiçbir şey yapmayan enerjide görüyor. Hem de burada hissettiğim şey şu, e, sizin o anahtarı elinizde tutmanız. Yani artık hani e, kendi kapınızı kendiniz tutmanız ve bu insana karşı sınır çizmeniz. Kaderinizi kendiniz belirlemeniz. Bakın bu insan size gelmeyi düşünüyor. Bir anda gelecek. Ee, özellikle bu insan alkol alıyor mu bilmiyorum bazılarınız için. Ya da böyle yani sosyal bir ortam gibi bir e, şiir olabilir, bir söz olabilir. Bir şey yapacak, sonra geri çekilecek. Ya çünkü neden siz çok sabır etmişsiniz. Şimdi çok da oturuyorsunuz açıkçası, sessizsiniz. Burada bir de e, süreç atlamış olabilirsiniz. İşte bu değişim, dönüşüm süreçleri olabilir. Bununla alakalı da bu insan artık hani bir şey yapmak istiyor. Çünkü diyor ki ben artık yani yoruldum, e, taşıyamıyordum. E, hayatımdaki yükleri e, artık taşımayı da bıraktım. Çünkü sadece böyle kendime tutunuyorum. Yani biraz da size tutunmak ihtiyacı var. Artık hani bu insanı neyle besliyorsanız enerjiniz olabilir, maddi anlamda kötü olabilir, maddi destek isteyecek olabilir ama burada E, bir şeyler istediği gibi gitmiyor ve e, bu noktada size ihtiyacı var, tutunma ihtiyacı var. Bu yüzden bir şey yapacak bu insan. Dediğim gibi şimdi aranızda bir kadın figürü olabilir arkadaşlar. Bu kadın figürü anne olabilir, aile üyeleri olabilir ya da üçüncü bir kadın. E, bu geçmişten de olabilir. Yani hani bu insan size ihanet etmiştir, onun konusu yansıyordur falan filan. Bu da olabilir. Ama burada demek istediği şey şu. Bu insan size e, gelecek e, ama benim hissettiğim şey var burada. Bir de şunu söyleyebilirim. Sizin daha böyle kendinize yönelik olmanız, e, daha belki bakacaksınız, kendinize yöneleceksiniz. E, bu dış görünüş olabilir, hareketleriniz olabilir. Sizi bir nebze öyle görecek. Yani olmasa bile sanki siz daha aktifsiniz, hayatınızda kıpır kıpırsınız diye göz gördüğü an sizinle bir anda gelecek ve burada da kızgınlık, yani bir mücadele dönemi var. Yani size bir agresif de geleceğini söylüyor. Ama eğer üçüncü bir kadın varsa bununla alakalı bir tartışma, bir problem, bir kriz çıkacak ve aranızda da bir görüşme olacak. Yani bir iletişim haberi gerçekleşecek. Çünkü bu insan e, hayatında eksiklikler var. Dediğim gibi e, özellikle duygu anlamında biraz dik durabilme anlamında da duramıyor. İhtiyacı var aslında. Duygu desen tam duygu hissedemiyor. E, bunlar hep sizde var ve bunlara erişemiyor. O yüzden size burada bir eylem gelecek arkadaşlar. Evet, aklınızdaki insan e, bugünün enerjisiyle bu şekilde düşünüyor. Ayrıyetten su grubu olabilir. Burada yengeç olabilir, akrep olabilir, balık olabilir. Hava grubu olabilir, terazi, e, ikizler, kova olabilir. Tabii ki de yani burçlara takılmayın arkadaşlar. E, çünkü neden? Biliyorsunuz yani her zaman söylüyorum, özellikle bir astrolog olarak haritanızda zaten her burcu taşırsınız. Önemli olan ağırlıklı burç hangisi, onu biz yaparız ya da e, ilerletilmiş haritalarımızda zaten değişir. Yani yükselenimiz olsun, e, güneşimiz olsun değişebiliyor. Hani bir insan zaten hani şu olur ya, e, ben de onu şununla nitelendiriyorum arkadaşlar. Derler yani başta böyle değildi. Bu insan çok başkaydı, bambaşka oldu. Bunun iki nedeni var işte. Birincisi e, bu karakterimiz değişiyor. Yani kimse aynı kalmıyor ve o yüzden diyorum hayatta her şey mümkün. Hani bu adam mesela e, akrepler biraz öyledir bana göre. Derler ya ben şöyleyim, ben yapmam. Onlar da biraz çünkü Plüton gezegenleri oldukları için. Ama sonra bir e, en fazla hani bir teraziye kaydığında yapar. <laughs> Yapabilir. O da olabiliyor ya da biz doğru bakamıyoruz. Yani o pembe gözlüklerden baktığımızdan olayı tam anlayamıyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Umarım istediğinize güzel şeyler olur arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için ulaşabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.